Hepinize merhaba, ben Lucy. Bugün sizlerle birlikte P K X'de sizin bana sorduğunuz sorulara yani soru cevap yapacağız. Yani genel olarak aslında alabildiğimi aldım ve iki dakikalık videoyu sığdırdım. Yani eğer videoyu ileride keserim belki, bilmiyorum. Velux'un gerçek yüzü asla tahmin etmediğim bir kişi bu arada. Neyse. Ee, bu arada genelde gelen sorular yani kaçıncı sınıfsın, kaç yaşındasın? E, bunları sağdan soldan ipucularla tamamlayacağım diyeceğim. Bir de bu videoda ne yaptığıma çok takmayın çünkü hani avatar yaptım, bir şeyler yaptım. Mesela sadece bir şey yapmak için bir şeyler yaptım. Şimdi videoya başlayabiliriz. Evet, bu iki soruyu aynı anda cevaplayacağım. Neden bu kadar tatlısın bilmiyorum. <laughs> Nerede yaşıyorsun? Neden soruyorsun anlamadım ama İstanbul'da soruyorum. Diğer soruya geçelim. Evet, diğer soru, yüzünü göstermeyi düşünmüyorum. Kaç yaşındasın? on dört yaşındayım. Kaç kardeşsiniz? İki kardeşiz. Abimle takipçilerimi seviyorum. Ama bazen onlarla oynayamıyorum çünkü işim oluyor yani oyunda. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuz, kaç yaşındasın söyledim. Hobilerim voleybol oynamak, paten sürmek. En sevdiğim kitap bilmiyorum. En sevdiğim renk mor ve mavi. Ee, seviliyorsun. <laughs> Teşekkür ederim sevildiğim için. Evet, diğer soru yokmuş, o yüzden <laughs> videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay falan filan. Ben kapanış yapamıyorum ya.